Gazlıyım ya.
Ha?
Ben abi onsuz da yapabilirim.
Yap, yap bakayım abi.
Kekliği düz ovada avlarım. Bak yapabilirim.
Hayır olmuyor olmuyor. Ver, ver. Sesi aç.
Tekneyi düz ovada avlarım. Kırır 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 bağlarım. Nasıl abi?
Çok güzel.
Acayip oldu.
Oh.
Ümit oradan döndüm. Aa ne oldu ya?
Abi ben de uzun zamandır yapmıyorum. Vallahi insanın canı da istiyor yani Yaşar'cığım.
Yaşar'cığım almaz mısınız? O Yaşar, uzun zamandır göremiyoruz sizi.
Bugün ne söyle?
Kuzum nerelerdesiniz?
Ne söyleyeceğime karar verin de.
Biraz şeri içer misiniz? Ver abi.
Evet evet. Yok yok değişiyor. Helyum gazı ses telleri yok.
Kuşlar.
Sürekli yaparsan.
Ya ben başka bir şey söyleyecektim ama.
Artık söylemesen de olur.
Biraz daha alayım.
Ver biraz daha ver. Kuşları söyle. Ver başka bir şey söyle abi.
İster vur, ister yolla, onu söyleyecektim.
<laughs> Evet, fark ettik onu.
Bir şey söyleyeceğim ya.
İnceltmiyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de Donald Duck olmadı mı adam? Abi bir tane şarkı.
Ama sonra başım dönüyor benim bundan ya. Çok alınca başım döndürüyor bana.
Bir daha helyum istersin. Bir daha kapıma gelip helyum var mı? Gece sabaha kadar kapıda. Tak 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 helyum nereden? Bir daha gelirsin kapıya helyum için.
Abi benim canım bir daha çekti.
Al. Evet.
Aa, ki...
Yok bundan sonra kibarlık bitti. Yok öyle. Gel al.
Ben hiç öyle kibar bir şey hatırlamıyorum ben.
Evet. Yok. Ya bu helyumu da kibar kibar yapınca olmuyor arkadaş.
Yavaş bu.
Böyle zorlayacağım, bir şeyler yapacağım. Kalın ver, kalın ver helyum.
<laughs> Yapma.
Kalın mı bu? Kalın, güzel. Ver kalın ver. Çek iyice, çek iyice.
Çektim ya.
Ne yaptın?
Aa, ne yaptım bilmiyorum. Gerçekten ya.
Ama çok çok güzel oldu hayatım.
Aa, hiç su gelmeyecek gibi, gibi geliyor insana.
Böyle daha güzel oldu.
Böyle kalayım mı?
Kalk kalk.
Aa, <laughs> kaldım, kaldım galiba.
Bir bölüm böyle oyna bence.
Aa, aa, çok fena. <laughs> Hala yürüyor.
Na, nasıl çekiyor musun şimdi?
Bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ne, nefes <laughs> nefes alırken gidiyor içeri.
Kullanma talimatı.
Nefes.
Burası, bu helyum da o kadar güzel ki en son buraya geldiğimde öteki taraftaki üçlü kendi arasında
Ben evet denemeyeyim ne olur. Vallahi korkuyorum. Ben acayip evhamlıyım. Abi felaket korkuyorum.
Evhamlıysa
Ayten Hanım, helyumdan kimseye zarar gelmedi bugüne kadar.
Vallahi korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum istemem. Çok korkuyorum. Ödüm patlıyor.
Peki peki. Tamam zorlamayacağız. Bir dakika. <laughs> Yok yok hayatta hayatta yapma. Yapar mıyım ya?
Ay yaşa.
Buraya kadar zor yani hani. Evet.
gitar düşecek diye korkuyorum.
Burada bozmayalım işi. Evet. Son bir telefon alıyoruz.
Ses kaldı ya.
Son bir şarkı da alıyoruz.
Hala.
Programımızı yavaş yavaş artık kapatıyoruz. Nazlı Yılmaz İzmir'den aramış. Nazlı Hanım iyi geceler.
İyi geceler Beyaz. Merhaba, nasılsınız?
İşte ha gördüğün gibi.